Muhtarım, köyü tanıtır mısınız?
Köyümüz şimdiye kadar bu iki sene gelene kadar tütünle geçinen bir yerde. Şu barajın yapılmasıyla sulumu e, geçinceye kadar ayçiçeğine yöneldik. Yani güzel de verim, güzel rekorte, güzel tat aldık. Ama barajımız böyle giderse kurumak üzere. Bu ilerleyen yıllarda biraz bizi sıkıntı sokacak yani.
Evet muhtarım, şey dışarıdan bilmeyen birisi olarak buraya nasıl gelir? Köyün nüfusu, geçim kaynaklarını anlattınız. Biraz tarif eder misiniz?
Evet. Yani denize gelen kişi bu Muğla istikametine Tavas ilçemiz var. Tavas'tan Karcasu bölgesinden gelinebilir. Yani zaten şeylerde de şart, e, mevcut yani konumlarda şeyler Yenidere Barajı olarak geçiyor. Yenidere Barajı'nı bulduktan sonra köyümüzü rahat bulur yani.
Kaç kilometre Denizli'ye?
Denizli'ye altmış beş kilometre.
Deniz üzerinden gelse altmış beş kilometre.
altmış beş kilometre Denizli'de.
Tavas'tan gelirse Tavas'tan sonra yirmi kilometre sonra e, Çalıköy diye gelecekler.
yirmi kilometre. He, yirmi kilometre. Çalıköy. Aynen.
Sizleri bulacaklar.
Yani tüccar bekliyoruz yani. Yani bir kişinin elinde değil, üç kişi, beş kişi gelsin yani. Herkes alıcılardan.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.